Salam əziz dostlar, mən Üzeyir və bu gün sizləri də birlikdə bir dostumuzun istəyi ilə, bir arkadaşımızın istəyi ilə Zula oyununun ikinci bölümünü çəkirəm. Bu video bir 15 dəqiqəlik bir video alınacaq. Hadi dostlar, danışmadan oyunumuza keçək və daşsaqlarımız çox şeylər olacaq. Yenidən salam əziz dostlar. Gemi yerində oynayırıq. <coughs> oynadığım yeri değil ama dedim biraz burada da oynayalım. Hem şey e, bütün demeler koyduğum e, bütün bölüm değil mi? Çünkü bir video koymuşum sulay ait. E, onda da Üsküdar sokaklarındaydı. Ama indi bir indi e, gemi da oynayarak gemi Tim Dedin sonuç Gladion'un cehennemi arkadan vurdu. Sniper götürer, keskin nişancı. Onlara başa salak göre kim kimdi? Yürü git lan. Yürü git lan işine peşine. Evet. Kil çalmayın lan. Benim kilim de. Ben öldürecektim onu ama icaza vermediler. Onlar öldürdü. Lan velet nereye? O bombaya bir kimisi tamam keçib. Am biz tapınca. Yox, burada olmur. Snayperlə oynamaq olmur. Yerə çox adam olarkı. Yuxarıdakıları vurasan, burada hamı demək olar, aşağı ilə gəlir. E, biz gəlirik bura, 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 bura. Belə burdan bura vuraq. Ölmür kank. Mən mermini tez eləyəy, gizləndirdiyə sanırsam. sana ne? Ha, ha başa düştüm. Tanıdığım yer değil hiç. Baş baş baş. Taramıyor, taramıyor, taramıyor. Ne var lan? Mao. Burada ıı, kafa vurmak veya da ne yapıyor lan? Bu ne? Birin dörde gelirim. Velet. Ne yapıyorsun lan? Kahmer. Kahsede gel Git git. Oh yeah. Of. Oh, o girdiler. Baskın var. Ah Winchester troplar vardılar. Pompalı. Ay. Evet böyle şey böyle şey buradan ha ele bildim ne yapıyorum ki ben oynamam an bu yerde ne haber ne haber kanki kanki ne haber aa öldürdüler Aa. Öl lan. Bu ne? Patlamak. Ha, ben mi sağlandım? Al tut geldi lan. Ay. Point kimi değil, point daha yakıştı. <laughs> Bu oyunu da sevenler var. Geçmiş. Ne var? İntikamımı aldım lan Vel senden, velet. Senden, senden de. Ya sen intikam almadın. Gəldiyəm. Ha, pul tutub gəl. Əla, super. Arxadan vurarıq biz də səni. Hara qaçdın? Nə deyəy oğlum? İkinci silahımızla tapança ilə öldürəcəm səni. Və beləcə oldu. Bir oyunda 5 adam, 5 kişi öldürdük. 9-un 7-yə gedirik. Qəşəng e, silahdı bu. Oh, super. O nereye lan? Nereye? Nereye? Ta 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 ta. Ah mermisi yok lan bunun. Biz bunları ne oynadık ki da? Öl. Öleceksin. Ölmelisin. Ölmelisin. Ay üstünü bırak hanım. Ah üç günde kalıp 3 günde öldürdüm öldürdüm de. Ah. Ne üç gülle hiç bir gülle değmez onu da. O üç gülleden. Ey <laughs> Ne haber? Yakışı var. Babattım. attı. Koşma geldi. buradan gelecek. Gel oğlum gel. Özünü silahıyla özünü öldürdüm. Oh, Barrett. Ay, gitti. Peki, götürebilir yine Barret var et. bu Barret. Barret'ten oynamak için neler neler elleyebilirim neler? neler. Allah'ım. Hayır, kimse yok. O oh, iyi Allah al al götür onu. Ay, götürsene. Götürsene. Maç bitti arkadaşlar. Maç oyun bitti ay dostlar. Hadi be. Hazır verseniz oğlum. Burada da hiç bilmiyorum. Kimdir? Hmm, Oda başkanı. Mı hmm, bu da? Yok, ha buyudur. Daha öteye de. Direğe inilir ve biz de iniliriz. Uçağın girişinde dediğim gibi bir 15 dakikalık falan bir video olacak. <coughs> Arkasından Point Blank e, ikinci Bölüm Gelecek Hatta İsteseniz 3. E, bölümde Geler Aa Oyun Başlamamıştı Alıksana Oğlum Gelen Yoktu Artık bir Yüzümde Ayık Defans onlar çəkilib diyəsən. A, qorxdum dedim arxam buracaq məni. Və əl, a, mən nə dedim? Ay səni lan velə. Oh ye. Yeah. Üçünə oynayaq. Yəni bu olsun bizdə. M. Hmm. Ol oh, papat. A, mənim kimdir? Bir bakalım kim? Arkacı. Arkacı it. Al sana. Ölümden durdu. Vurabilmedi ama ben arkadan vurdum. Al sniper. Nerede de var Eee ele böyle götürdüm. Ne var lan? O bomba. Bomba bomba bomba. Bomba bomba bomba. Karşıma çıkmayın lan. Çıklar lan. Mənə de dediler, çıxdıq, ne oldu lan velet? Neçə neçə Birin üçe? neçə? Bu nədir? Allah'ım Nereye, nereye, nereye arkandan vururam görmürsən Mal Arkasından vururam Mal gör bak, gö arkasına Ve Allah Kafanız uçtu. Uçtunuz siz lan oğlum. Rahat oyundu. Böyle diye çok rahat oyundu. Gördüğünüz gibi. Şşş, ne var? Şşş, şş. sakin ol. Tık tık. Şş, şş. sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Gel gel. Gelseler yakışırlar ama. qoxmayım. Üstə məhəbudum. Ay Allah, ay Allah. Ay Allah, ay Allah, ay Allah, babats. Qalxarıq yuxarı. Arxadan vurdular və vurdular və vurdular, amma təsir olmadı. Təsir olmadı. İkisi də öldü və A, 8-in 4-ə. Bir oyunda 7 adam. 7 <laughs> kişi öldürmüşdüm bir oyunda. Amma qəşəng silahlı adam. Bu silahla çətin eləyərəm eləcək. Bəlkə də bu ilə də eləyərəm. Yoxlamaq istəyirəm. öde çok seviyorum. bu ha burada arkadan gördüm Biz Bize de değil ay görmedim. Ay seni Bu ne? o <laughs> oh, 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 oh. Tamam sizler bendesiniz lan velek benim sağımdan da istemeden götürmeden ayla ayla temizlemeye lazımdı lan ay onu öldürdüm o birisini ama o birisini gözlemedim geler oğlum bekleme sen orada ileriye git öne git yani yerinde diyanmak olmaz tut geldi ve ben kardeşim. Ay öz bombamı özüm uçtum. Uçtum <laughs> yani de öldüm. Hmm. Böyle oyunların gelmesini çok istedirsiniz videonu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Aa unutmayın. <gülüyor> <gülüyor> Gireyim. Al Zilan oynamıram mən. E, Belədir, Zlanet çox oynamıram. Ki xoşma da gəlmir. Beldiya xoşma gəlir gəlməyə, amma belə Beldiya qrafikası çox uşaq uşağa oxşar. Bebə, belə necə deyim, pis çıxmasın. Qrafiki yaxşı deyil o da. Uşaq kimi görsən, uşaqsı göstəriris. Belki də üstündə e, istəsələr istəyəcəklər, düzəldəcəklər elə təzə demək olar ki, təzə yaranıb. Al, al lan. Mənə baxır, vurmur məni. Oh yeah, kala AK-47, əla baba, süper. Ee, pis deyil. O bir pis deyil. Kısas odur, al sana. Al sana. Al lan. Al, gel yavrum, nereye kaçtı lan? Oh, burada. Tık, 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 tık. Aa, oyun bitti kazandım ben biz kazandık ve onun için 11'e gittim ve aziz dostlar sağollaşıram ve yeni videolarda görüşene dek sağolun kendi özünüze yakış bakın sağolun bay bay